Böğürtlenin faydaları ve zararları. Böğürtlen, doğal bir meyve olduğu için, gönül rahatlığı ile tüketilebilir. Ancak yol kenarında görülen böğürtlenlerin, tüketiminin yapılmaması önerilir. Çünkü bu tür besinlerin üzerine, arabalardan çıkan egzoz dumanları yerleşebilir. Bu da faydadan çok, zarara neden olacaktır. Bu nedenle fundalıklarda ve ormanlık alanlarda yetişen böğürtlenlerin tüketilmesi, daha avantajlı olacaktır. Böğürtlen, kansere karşı müthiş bir koruma kalkanıdır. Tamamen doğal ortamlarda yetişen, her meyve gibi böğürtlen de, harika bir kanser önleyici etkiye sahiptir. Bilhassa içerdiği antioksidanlar sayesinde, kanser hücrelerinin vücutta küçülmesini sağlar. Antioksidan sınıfında olan, polifenoller bakımından zengin olan bu meyve, kansere karşı iyi bir silah olarak görülmektedir. Özellikle akciğer kanserine karşı, daha büyük bir etkiye sahiptir. Yapılan araştırmalar, böğürtlenin akciğerlerde oluşan tümörü küçülttüğünü ispatlamıştır. Akciğer kanseri dışında kolon kanseri, prostat kanseri, mide ve ağız kanserlerine karşı etkilidir. Bu nedenle, hem meyvesinden, hem de meyveden yapılan reçellerinden faydalanmak önemlidir. Böğürtlen kan pıhtılaşması sağlar. Kan pıhtılaşmasına yardımcı olan nadir meyvelerden biri de, böğürtlendir. Kan pıhtılaşma sorunu olan kişilerin, mutlaka böğürtlenden faydalanması önerilir. Özellikle hamile, doktoruna danışarak, böğürtlen tüketimine ağırlık vermelidir. İçerdiği sayesinde kemik erimelerinin önüne geçer.
K vitaminleri
Böğürtlen, iyi bir K vitamini kaynağıdır.
K vitamini eksikliği.
Kemiklerde incelme, aşınma, çabuk kırılma ve kemik erimesi gibi daha pek çok sorunu beraberinde getirir. Ancak düzenli bir şekilde böğürtlen tüketimi yapıldığında tüm bu sorunların üstesinden kolayca gelinebilir. Özellikle ilerleyen yaş grubu insanlar ve büyüme çağındaki çocuklara kemik gelişimi açısından, böğürtlen tüketilmesi önerilir. Böğürtlen bağışıklık sisteminin güçlenmesine katkı sağlar. Böğürtlen içerdiği antioksidanlar sayesinde vücuttan toksinleri atar. Bu da vücudun daha güçlü olmasına katkı sağlar. Öte yandan, içerdiği C vitamini sayesinde dışarıdan gelebilecek her türlü zararlı hastalıklara karşı koruma sağlar. Özellikle kış mevsimi düzenli bir şekilde tüketimi yapılacak böğürtlen çayı ile bağışıklık sisteminizin daha güçlü olmasını sağlayabilirsiniz. Böğürtlen damar tıkanıklıkları ile savaşır. Günümüzde en yaygın görülen sağlık sorunlarından biri de damar tıkanıklıklarıdır. İçerdiği flavonollar sayesinde kalp sağlığını korurken, lif ve magnezyum içeriği sayesinde de damar tıkanıklıklarının önüne geçer. Bunun yanında kan basıncını düzenler ve ani kalp krizi gibi durumları engelleyerek, kişilerin daha sağlıklı ve daha kaliteli bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. İlerleyen yaşlarda düzenli bir şekilde böğürtlenden faydalanmak gerekir. Böğürtlen ciltte oluşan yaraların daha çabuk iyileşmesine katkı sağlar. Böğürtlen ve böğürtlen yaprağı, ciltte oluşan yaraların daha kısa sürede iyileşmesine katkı sağlar.
Demir emilimini desteklediği için yaraların hızla iyileşmesine yardımcı olur. Ayrıca yaraların mikrop kapmasını da önleyerek, enfeksiyon riskini de düşürür. Şeker hastaları için oldukça faydalıdır. Vücuttaki şeker oranının olması gereken seviyeye gelmesine yardımcı olur. Bu nedenle şeker hastalığı olan kişilere önerilen doğal ürünlerden bir tanesidir. Bağırsak hareketlerini düzenler. Böğürtlen, bağırsakların temizlenmesine yardımcı olurken, probiyotik özelliği ile faydalı bakterilerin artmasını sağlar. Zararlı bakterileri ise vücuttan atarak daha dinç bir vücut yapısına kavuşmanıza yardımcı olur. Ayrıca kötü kolesterolün de düşmesine yardımcı olur. Bu nedenle bağırsak sorunlarına ek olarak kalp, damar hastalığı olan kişilere de böğürtlen tüketmeleri tavsiye edilir. Böğürtlen hafızanın güçlenmesini sağlarken, hafıza kaybı gibi sorunları ortadan kaldırır. Tüm orman meyveleri gibi böğürtlenin de harika bir şekilde hafızayı güçlendirme özelliği mevcuttur. İlerleyen yaşlarda görülen unutkanlık gibi sorunların önüne geçer ve beyin toksinlerinin temizlenmesine yardımcı olur. Böğürtlen A F T yaralarını tedavi eder. Ağız içi bakterilerin ölmesini sağlayarak, daha sağlıklı ve daha temiz bir ağız yapısına kavuşmanıza yardımcı olur. Dudaklarda oluşan uçuk ve ağız içinde oluşan A F T yaralarını kısa sürede tedavi eder. Özellikle bebeklik dönemlerinde sık görülen ağzı içi yaraları için doğal bir meyve olan böğürtlenden faydalanmak önerilir. Böğürtlen kilo vermeye yardımcı olur. Böğürtlen, iyi bir lif kaynağıdır. Dolayısıyla kilo vermeye yardımcı olur. Özellikle vücuttan toksinleri atmaya yardımcı olduğu için karın bölgesinde görülen şişliği, ayaklarda ve ellerde görülen şişlikleri alır. Ödem sorunu olan kişilere böğürtlen tavsiye edilir. Gün içinde birkaç fincan böğürtlen çayı içildiği takdirde daha kolay bir şekilde kilo verebilirsiniz. Regl ağrıları için böğürtlen çayı tüketilmesi önerilir. Regli dönemlerinde görülen karın krampları, bel ve bacak ağrıları için böğürtlen tüketilmesi tavsiye edilir. Eğer taze böğürtlen bulmak zor ise o halde böğürtlen yaprağı çayı tüketebilirsiniz. Bu sayede adet hem adet söktürücü özelliklerinden faydalanabilirsiniz hem de ağrı giderici özelliğinden faydalanabilirsiniz. Adet dönemine birkaç gün kala düzenli böğürtlen çayı içmek, regli döneminin daha kolay atlatılmasına yardımcı olacaktır. Böğürtlen yaprağı bademcik iltihaplanmasına iyi gelir. Bademcik sorunları herkesin başına gelebilecek problemlerden biridir. Boğaz ağrısı ve acısı hissedildiğinde yirmi gram kadar böğürtlen yaprağını yaklaşık beş su bardağı su ile kaynatıp, boğazınıza gargara yapmanız önerilir. Bu işlem ile boğaz iltihabının önüne geçebileceğiniz gibi ağız içi yaraları, dil yaraları ve diş iltihabı gibi durumların da önüne geçebilirsiniz. Böğürtlen basur sorununa iyi gelir. Böğürtlen meyvesi sık tüketildiğinde basurun ortadan kalkmasına yardımcı olur. Yine yaz mevsimden toplanan böğürtlen kurutulup, kışın marmelat şeklinde tüketilmelidir. Faydasını kısa sürede görebilirsiniz. Ayrıca yapraklarındaki iltihap giderici özellikleri sayesinde idrar yolu enfeksiyonu, mantar ve basur memelerini ortadan kaldırır.
Bunun için tek yapmanız gereken ise böğürtlen yapraklarını çay haline getirip, bir leğenin içine ılık bir şekilde ekleyip, içine oturmanız olacaktır. Böğürtlen genital akıntıları ve enfeksiyonları giderir. Böğürtlen çayı ve böğürtlen yaprağı çayını düzenli bir şekilde kullandığınız takdirde, genital bölgede görülen mantar enfeksiyonu ve beyaz akıntıyı kısa sürede geçirebilirsiniz.
Özellikle kötü kokulu
Akıntılar için böğürtlen iyi bir alternatif olacaktır. Böğürtlen yaprağı göz hastalıklarına karşı korur. Böğürtlen yaprağının çayı, bulanık görme, gözde büyüyen et ve katarak gibi sorunların önüne geçer. Daha parlak ve net görüşe sahip olmak isteyen kişilere böğürtlen yaprağı çayı önerilir. Ayrıca bazı kişilerin gözleri sabah uyandıklarında enfeksiyonlu olabiliyor.
Bu gibi
durumlarda böğürtlen yaprağı çayı ılık olarak bir pamuk yardımı ile gözlere uygulanmalıdır. Bu şekilde yapıldığında gözlerdeki iltihaplanma ve akıntıları giderecektir. Böğürtlen mesane taşlarının düşmesine yardımcı olur. Mesane taşları pek çok insanın sorunları arasında yer alır.
Bu gibi
durumlarda böğürtlenin şifasından faydalanmak önerilir. Ayrıca idrar söktürücü özelliğe de sahiptir.
iyi bir
Buna ek olarak böbreklerin temizlenmesine de katkı sağlar. Böğürtlen yanıklara iyi gelir. Vücutta oluşan çeşitli yanıklar için ve yine hafif yanık izleri için böğürtlen kullanılması tavsiye edilir. Böğürtlen yaprağını kaynatıp, lapa haline getirdikten sonra yanık olan bölgeye uygulamanız yeterli olacaktır. Çok eski dönemlerde şifacıların, yanıklar için başvurduğu yöntemlerden biri de budur. Böğürtlen ve böğürtlen yaprağı cilt bakımında önemli bir yere sahiptir. Böğürtlen yaprağı ile meyvesi cildi besleyip, yenilemeye fayda sağlayan bir bitkidir.
Özellikle
kozmetik ürünlerinde böğürtlen meyvesine sıklıkla yer verilir. Bunun nedeni cilde daha fazla nem kazandırması ve cildi yenileyici özellikte olmasıdır. Cilt temizleme ve nem kazandırmak için yüzünüzü böğürtlen yaprağı çayı ile yıkayabilirsiniz. Böğürtlenin zararları. Böğürtlen pek çok klinik araştırmaya konu olmuş bir meyvedir. Böğürtlenin zararları ise yapılan araştırmalar neticesinde hiçbir şekilde ortaya çıkmamıştır. Bu nedenle herkes gönül rahatlığı ile yeteri miktarda böğürtlen tüketebilir. Böğürtlen nasıl tüketilir? Böğürtlenin farklı tüketim şekilleri mevcuttur. Taze olarak, kuru olarak, tatlılarda, reçel olarak ve bitki çayı olarak tüketilebilir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.